Kira geliri olanlar hiç vergi ödemeyebilir. Evet, yanlış duymadınız sayın seyirciler. Kiraya verdiğiniz konutu son beş yıl içinde satın aldıysanız ciddi bir avantajınız var. Aynı avantajlar evi banka kredisi kullanarak aldıysanız da geçerli.
Maliye Bakanlığı'nın yeni uygulaması kiralık evi olan vatandaşı korkuttu. Ancak karmaşık gibi görünen kira beyannamesi birçok avantajı beraberinde getirecek. Ev sahiplerinin en çok gözünü korkutan kira vergileri ama kira gelirinden hiç vergi ödememek de mümkün.
Tamamladınız değil mi?
Kiraya verdiğiniz konutu son beş yıl içinde satın aldıysanız ciddi bir avantajınız var. Kira gelirinizi beyan ederken gerçek gider yöntemini tercih ederseniz evi satın alma bedelinin yüzde beşini kira gelirinizden düşebilirsiniz. Ya da kiraya verdiğiniz evi banka kredisi kullanarak satın aldıysanız ödediğiniz faizleri kira gelirinden düşebilirsiniz. Üstelik bu avantajdan sadece konut kira geliri elde edenler değil, iş yeri kira geliri elde edenler de yararlanabiliyor. Evinizi kiraya verip siz de kirada oturuyorsanız kira vergisinde ciddi indirimden de yararlanabiliyorsunuz. Ayrıca kira alınan gayrimenkullerin amortisman, bakım, onarım, sigorta, emlak vergileri gibi masraflar kira gelirinden gider olarak indirilebiliyor.